Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda karşınızdayım. Bugünkü videomda arkadaşlar size Huggy Wuggy'nin telefonunu inceleyeceğiz. Bu bir oyun. Gerçekten telefon değil arkadaşlar. Burada şarjımız şu an 80. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buna dokunduğunuzda şarj doluyor. Şarj doldurmak için bu. Reklam geçtim arkadaşlar direkt. Burada müzikleri var. Bir tane müziğini açayım.
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me, hug me?
Bu şekilde, diğeri de şu. Başka yok arkadaşlar. Tekrar tıklayayım isterseniz. Başka şarkısı yok. İki tane. Sonra hemen şarjımız 86 olmuş. Göründüğü gibi. Nerede iyi görünüyor? 84 oldu şimdi. 2-2 gidiyor. Buradan fotoğraflara giriyorsunuz. Fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Bunlar fotoğrafları. Fotoğraf çekmeyi de göstereyim size arkadaşlar. Buna basınca tabi gerçekten çekmiyor. Sonra burada birilerini arayabiliyorsunuz. Bunları arıyorsunuz.
Whoa, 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 whoa! Huggy Wuggy! Miguel! No! Ay,
Huggy Wuggy 1 var. Hepsini bu şekilde arıyorsunuz. Şu hızlandırıyor. Şu da yavaşlatıyor. Bunlar var. Bence en komiği bu arkadaşlar.
Jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam.
Reklamı tekrar geçtim arkadaşlar. Bu sırada şarjımız 60 olmuş. Tekrar şarj dolduralım. 100 yaptık. Geri 98 oldu. 100 yaptık şimdi. Burada çark çevirme var. Para kazanıyorsunuz. İki kere çevirme hakkımız gelmiş.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada Telegram var. Değişik bir şeye giriyor. Anlamadım ben onu. Yani eğlenceli olan tek şey bunlardı. Mesajlar var. Şu şekilde seçiyorsunuz. Bunu seçtik mesela. Buradan mesaj atıyorsunuz. Şuna basmazsanız her zaman aynı şeyi atıyorsunuz. Ve aynı cevabı mı veriyor? Evet. Şuna basıyoruz. Bu şekilde. Evet. Huggy Wuggy'nin telefonunu inceledik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.